Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bugün Baldi'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bugün arkadaşlar yine Baldi oynayacağız. Bu sefer Baldi'yi bitireceğiz aga.
That's
Bak bitireceğiz diyorum bak. Bitireceğiz. Bitireceğiz Baldi'yi. Bitirirsek çok iyi olur. Bitireceğiz Baldi'yi. Direkt hiç uzatmıyorum. Başlayalım. Zaten oyunun amacını anlatmıştım geçen videoda. Evet, şu keltoş zaten bizi kovalıyor.
Welcome to my schoolhouse.
Bir daha da bırakmıyor peşimizi. Keltoş.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
dört eksi dört mü? Kaçtı lan? dört sıfır
You're doing fantastic. I can't believe it. You're incredible. Problem three.
on beş.
Uh-huh.
Doğru.
Got it.
Hepsini yine doğru yaptık. Bu sefer bitireceğim Baldi'yi. Komiklik yapar mıyım bilmem, herhalde yaparım.
You did great. Come here and get your prize.
Hatta bak komiklik yapayım. Sen o keltoş kafanın ben.
A shiny quarter.
Ha bak yaptım işte. He. Hocam ezik. Hocam ben gitmek istiyorum. Gitmek oğlum, böyle böyle okul mu olur lan? Hepsini hapishane gibi çitle kapatmışsınız etrafı. Ulan senin gibi Baldi olmaz olsun. Bütün her yeri çitle kapatmışlar ya. Şimdi gel şu pro matematik problemini çözelim aga. Şöyle gel.
Problem one.
beş.
You're doing fantastic.
E, kaçtı lan? bir.
Problem two. You're doing fantastic.
otuz bir otuz bir. <laughs> Nasıl doğru değil abi? Bence doğru olması lazım yani. Nasıl doğru değil? Arkadaşlar bu arada kırk abone olmuşuz. Ee, sağ olun arkadaşlar, şu an elli aboneye doğru gideceğiz. elli abone oldu mu yüzümü göstereceğim. Şaka şaka. Belki gösteririm ama bilmem. elli abone yaptınız mı bakarım. Ama şimdi ben yüzümü gösterir miyim onu bilmem. Çünkü keltoş suratımı görmek için çok büyük heyecanlısınız. kırk aboneyiz aga. kırk. Bu. Cetveliyle de orada nasıl kovalaya kovalaya geliyor görüyor musun? Aa, çorap adam. Çorap emmi ne yapıyor? Emmi gitti ya. Emmi niye gidiyor? Oğlum çikolata mı bıraktı lan bana o? Orada değişik bir şey bıraktı. Neyse. Çok önemli değil. Ben hemen matematik ve Baldi'yi bitirmek istiyorum. Ben Baldi'yi bitirdim mi çok iyi olur. Ben hiç, hiçbir Baldi bitirmedim. Ancak hep yüklediğimde hep şu makası alalım da ne olur ne olmaz. bir eksi sıfır. on iki. Salla. Salladım, tamam tamam, easy easy. Biraz hızlı olalım yoksa bu Allah'ımın baldisi hızlanıyor. Her soru çözdüğümde hızlanır mı arkadaş? Bana bak lan keltoş. Niye hızlanıyorsun lan?
O para mı bıraktı lan o oraya? Para bıraktı herhalde o. Geliyor mu? Gelmiyor. Çünkü şey cetvel sesi. Aa, para bırakmış lan oraya. Vay, çorap adam iyiymiş man. Şu hemen şu gelin matematik sorusunu da çözelim. Ondan sonra yürüyüp olup gidelim. altı dört. Tamam, salla geç. Zaten bunun sonucunu bilmiyorum. Ee, hiç bakmıyorum. Zaten salla geç diyorum. Geçiliyor öyle. Komiklik yapar mıyım bilmem. Şu makası alalım da. Belki hocanın saçını keseriz çıkarsa. Ben hocamın keltoş kalmasını istiyorum. <laughs> Hocanın saçlarını şöyle kıt kıt keseriz. Valla muhteşem olur yani hocanın. Müdür bey, müdür bey ne yapıyorsunuz? Şöyle şöyle yapıp yapıp duruyor. Sana da bana şey, bana şiddet uyguluyor müdür bey. Ayıp. Hmm, bak kızarım müdür bey. Oyuncak bebeğimi gösteririm sana kızarım. <laughs> Hmm. Oğlum niye Baldi'nin ayağını çekmişsiniz lan? Baldi'nin sıfır beş bacağını çekmişler lan. Hemen şunu, şunu da yapalım. Hemen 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 hemen. Lan üç değil altı. on bir. Salla. Bunu denerim abi ben bütün problemlerde. Hi. Arkadaşlar bitirirsek vallahi çok iyi olur. Baba. O sensin işte. Diyor bir de. Uy, geliyor geliyor. Sızlanmış ya. Gel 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 senin. Git lan. Yürü. Gelme. Matematik problem. altı oluyor lan. on. yedi. Salla. Hadi hadi hadi. Son bir tane kaldı hadi. Çık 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 çık. Çık koş. Bitirsem çok iyi olur bak. Sip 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 diyor. Sipine tükürtme. Gelme. Gelme. Gel. Gelme üzerime gelme. Gelme Baldi. Alt tarafı oyunu bitirip yürüyüp olup gideceğim birader. Bu kadar basit ya. Ne istediğim senden. Geliyor. Yakalanmayız inşallah değil mi?
Hadi ya yakalanmayalım bak lütfen, bak lütfen yakalanmayalım. Lütfen. Aa koşmadım, beni yakalamadı. Lütfen. Lütfen. Ay, yakaladı artık. Şimdi arkadaşlar bitiriyorduk. Bitirirsek vallahi çok güzel olur. Eğer bitirmesek de yapacak bir şey yok.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Diyor ki Andres Mode Cosmosco iki tane kitap mı diyor.
That's me.
Nick Sicure oğlum ne diyorsun lan? Ben yedi tane çözerim birader. Ne iki tane ki? İki tane kitap çözüp yürüyüp olup gideceğim mi yani? Onu mu istiyor? İki tane kitap çözmem ben. Çocuklar çözsün iki tane. Kitabı. Ben keltoş kafanı vallahi tükürürüm şöyle.
Hi. My schoolhouse.
Yapalım görürsün ha. Hiç sevmiyorum ben bu hocayı ya. Matematikte tamam anladık matematikçi de.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
on bir.
Good one. Problem two. Five minus.
iki.
Uh-huh, you got it. Problem three. Six minus five equals. Uh-huh,
Ay doğru lan, ben eksi bir diye sandım ama birmiş. O doğru lan. Korktum baya.
you did great.
Para ver lan.
Here, get your prize, a shiny
Para ver lan. Eşşoğlusu. Para ver. Heh. Parayla ne yapacaksak onu anlamadım ha. Abi parayla Coca-Cola içsem ne olur ki?
Problem one.
Coca iki sıfır.
Three. Uh-huh, you got good one.
Salla. Salladım geçtim. Şimdi hemen hızlı oluyoruz abi. Hızlı oluyoruz. Uhu, uhu diyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu, bu sefer bu oyunu bitireceğiz. He, bitirmesek de bir dahakinde. Oğlum müdür geçmiş lan, koşsaydım. Ama dövülüyor. Git lan. Lan alsana şu parayı ağzına tüküreyim. Ayağa kalk çocuk. O korktum lan şu müdürden. Ağzına vurdu geldi. Pislik. Selamun aleyküm. Suriyeli misin Baldi? Geri zekalı ya. Şu çocuğu hiç sevmiyorum. Bak o çocuk olsaydı vallahi ağzına çat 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 çat. Ama öyle bir şey yok tabii ki. Abi şu neyse o modu denemeyeceğim ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Abi direkt önümü sıkıştırdı ya.
That's
Sıkıştırdı önümü. Parayı alacaktım da almasaydım keşke.
oh, hi.
Kes kes lan.
Welcome to my
Kes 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 kes. Senin o iğrenç sesini duymak istemiyorum. Ver lan.
Now it's time for everybody's Favorite subject? Math.
Bir.
Good one.
Kaçtı lan?
Problem two.
Bir.
Five minus.
Ama eksi bir. Bak yemezler, gördün mü?
Great job. That's right.
yedi. Herhalde değil mi?
Rob, you're doing fantastic.
Evet yedi. Yemezler. <laughs> Bu arada elimle hesaplıyorum bu arada arkada. <laughs> Siz ne yaptı? Sessiz kalıyor ya video. Elimle hesaplıyorum, öyle geliyorum.
Here is your prize, a shiny
Sanki çok iyi matematik biliyorum gibi. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar ee, baktım videolarım hiç izlenmiyor.
Problem one.
Neden kardeşim? Siz Granny'yi daha çok mu seviyorsunuz?
Five plus eight equals.
on üç.
Uh-huh, you got it. Problem two. Three minus five equals.
Eksi iki.
Great job.
Salla. Bana. He. Bak nasıl kızgın oldu görüyor musun? Ulan Baldi. Ulan. Ulan Baldi. Bana bak lan. Keltoş. Sen gelene kadar ben iki posta attım bile. Aha. <laughs> Adamla dalga mı geçtiğime göre mektupları, aman pardon, kitapları toplayabilirim. Git gelme. Gelme. Oh gitti lan. Oh. Gittiyse çok sevindim bu arada. Şu kalıyor kalıyor yanımda, ne oluyorsa onu da anlamadım. Bir alt olmuyor. Kalıyor kalıyor yanımda. Bir şey olmuyor kalınca, onu da anlamadım. Şu makası yeni alalım. Ne olur ne olmaz. on beş sıfır salla üç salla geç. Yanımda makas aldım çünkü Baldi'nin saçlarını keselim diye. Onun saçlı olmasını istemiyorum ben. Oha dibimdeymiş lan. Koş koş koş. Koş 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 koş. Gir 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 gir. Çöz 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 çöz. Dibindeymiş lan zaten. sekiz altı dokuz on on bir on iki on üç on dört on dört yaz. beş altı yedi yedi yaz. Salla. Hadi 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 Baldi gelecek hepimizi. Müdür bey bir şey yoktu ya. Bak vallahi sen o ağzını ağzını açma, sinek kaçar içine. Hatta makas bile kaçmış. Kaçtı olmuştu. Allah. Burada soru var mı? Soru çözelim. Burada soru varsa soru çözelim.
Bak mesela burada matematik sorusu gel. Gel. yedi kaçtı dur. Dur. Eksi üç. Eksi bir. Salla. Salla hadi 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 hadi. Hoca gelecek hepimizin ağzına bir bir dalga. <gasps> Efendim. Tamam. Ya bağırma falan diyor. Kol alamadım.
Give me something great.
Selamun aleyküm hocam. Abi çok korkunç. Ben şu şey matematik sorusunu çözmüş müydüm? Baldi sen, sen şu an doyamıyorum. Bağlantı koptu çünkü. E. Baldi ile dalga geçme challenge. Oğlum bura ne? Hayır ya. Bak çocuk ipini keserim ha. Hiç üzülme vallahi ipini kestim. Oğlum nereden geliyor lan? Aa geliyor. Orada mı? Lan. Oğlum. Git gelme. Geliyor. Oha! Lan süpürgeyle geliyor. Oh! Süpürgeyle geliyor lan. Adam süpürgesine binmiş geliyor. Oha!
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Adam süpürgesine binmiş geliyor birader.
That's
Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.